Sabitleyicimizi de şimdi kirpikten çıkartacağız. Evet. Yine aynı işlem. Aşağıdan yukarıya doğru kıvırma hareketleriyle fazlalıklarını iyice alıyoruz. Şimdi kirpiklerimizi renklendirme kısmına geçiyoruz. Burada önemli olan şey şu. Kirpik uçlarına doğru kirpiklerimiz daha sarı ya da daha ince tellidir. Bunları daha belirgin hale getirmek gerekir. Bu yüzden önceliğimiz kirpiğin uçlarına uygulama yapacağız. Sonrasında diplere ineceğiz. Ortalama bu işlemi 2-3 kez tekrar edebiliriz. 15 dakika bekleteceğiz. 15 dakikadan sonra fazlalığını alacağız ve keratin işlemine geçeceğiz Ayşen Hanım.